Ne?
Yan yana gelmeyecek şekilde dizeceksiniz.
Ben diziyorum.
İki mavi bir kırmızı alıp Emirhan, iki mavi bir kırmızı alıp maviler yan yana gelmeyecek şekilde dizeceksiniz. Yapan kapatsın.
Orada. Kırmızı buradan mı duracak?
İki mavi bir kırmızı.
Oldu.
Maviler yan yana gelmeyecek. Sen de yap. Al. Sen de al. Bitti mi?
Öğretmenim, benimki burada dursun.
Evet. Tamam, seninki orada dursun. Bakalım.
Bak.
Bakalım.
Bitti.
Ama bunları tam içine koyamam. Doğru oldu mu? Bakın bakalım. Aslan doğru oldu mu seninki?
Oldu.
Tamam. Anıl'ınki de doğru. Emirhan'ınki de doğru. Arda'nın ve Zeynep'inki de doğru. Şimdi onları bozun.
Ben koydum.
İkincisine geçtik. İkincisinde ne diyor? Anıl ikincisinde ne diyor? Kaç tane yeşil alacakmışız?
Yeşil. İki.
Evet, iki tane yeşil, bir tane sarı alıp yeşiller yan yana gelmeyecek şekilde koyun bakalım.
Bir tane daha.
İki yeşil, bir sarı.